Kabul edilmemesi gereken bir şey.
Cenab-ı Hak ayette buyuruyor ki Estaizu billah, اَكَانَ لِلنَّاسِ عَجَبًا اَنْ اَوْحَيْنَا اِلَى رَجُلٍ مِّنْهُمْ. Yani insanlara acayip mi geldi İçlerinden birine vahyetmemiz? En enzirin nâse, insanları uyar diye. Ve beşşirillezîne âmenû, ve iman edenleri müjdele diye. Enne lehum kademe sıdkın inde rabbihim. Rableri katında onlar için güzel bir karşılık gelecek, yani iyiliklerinin bir karşılığı olacağına dair bir bilginin gönderilmesinin acayip olan tarafı ne? Siz var eden bir kudretin var olduğuna, evet tanığım, görüyorum çünkü ben varım, varlık var dedikten sonra onun size herhangi bir sizinle temas kurmasını muhal görmek. Bunun akli bir temeli yok. Bu demin dediğimiz tepkiselliğin onları sıkıştırdığı bir alan. Yoksa çünkü şans verdiği batıl beklediği gibi o hakkın sözü olarak gelmedi ona. Dolayısıyla öyle olmayınca da demek ki o bize hiç seslenmemiş. Bunlar onun sözü olamaz deyip reddediyor. Ama dediğim gibi bu tür kimseler bir süre sonra hakkı öğreniyorlar ve bugün dünyadaki özellikle Batı toplumlarındaki ciddi İslamlaşmanın arka planında bu gerçeklik var.